Merhaba arkadaşlar. Şu an nereye gidiyoruz? Long Beach'e mi gidiyoruz? Where are we going right now?
Aquarium of the Pacific.
Pasifik'teki akvaryuma gidiyoruz şimdi. Normalde buraya gitmeyecektik. Başka bir yere gidecektik. Yola çıktık. Git git bitmiyor. Meğersem buraya gidiyormuşuz şimdi. 91. Highway'i kullanarak gidiyoruz. Normalde kullandığımız şey 10. Highway'i kullanıyoruz. Burada hepsi numaralı. Çıkışlar falan hep numaralı. Türkiye'de de öyle hoş da. O şekilde gidiyoruz. Arkada kutular var görüyorsunuz. Biz hala evimize geçemediğimiz için eve taşındığımız zaman kullanacağımız kutulardan biri bu da. Birkaçı yani. iki tane var şu anda. Bunları dün Home Depot'a gidip almıştık.
Burada meşhur kocaman Amerikan otoyolunu görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 ya da 6 şerit oluyor.
Burası şimdi eski bir neighborhood bu şekilde gördüğünüz gibi. İkinci Dünya Savaşı'ndan gelen askerler için özel zamanında yapılmış. Özel bir onlara loan verilmiş işte. O şekilde bu evleri onlar alabilmişler. O aileleri falan burada bu şekilde bu evleri almışlar ve gördüğünüz gibi yeşil diye bahsetmiştim ya. Bakın ne kadar yeşil.
The city of Lakewood.
Her yer.
This is
Burası Lakewood şehri oluyormuş bu şekilde. Işıklar bu şekilde durduğunuz yerden de görebiliyorsunuz. Bak dönüyoruz. Genelde insanlar sinyal vermiyor burada dönerken bu arada. Gördüğünüz gibi California State University'ye geldik. Eşim daha önce burada üniversiteye gitmiş. Bu şekilde. Bu arada stop yazan her yerde full böyle durmak zorundasınız arkadaşlar. Sonrasında devam ediyorsunuz. Eğer durmazsanız bayağı yüklü ceza yiyormuşsunuz. Bakın her şey tek katlı. Böyle 2-3 katlı çok az bina var. Bizdeki gibi hani fakülte yapalım 3-5 katlı diye bir şey yok. California'da genelde üniversiteler böyle dedi eşim. Bu şekilde gezmeye devam ediyoruz üniversitenin içine. Bu piramitte böyle kapalı oyun şeyleri falan oynanıyormuş. Böyle futbol falan oynanıyormuş anladığım kadarıyla. Kocaman arkadaşlar gerçekten. Basketbol, voleybol tarzı şeyler burada oynanıyormuş böyle. Kocaman. Ve mavi. Ben bunu cam zannetmiştim ama cam değil böyle. Başka bir materyal, ne olduğunu anlayamadım. Los Angeles Port'unu uzaktan görüyoruz şu anda. Queen Mary diye de bir gemi varmış da o buradan görünmüyor. Bakın Queen Mary yazıyor böyle. Büyük bir gemi, onun için gidip şey yapabiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz falan sanırım. Port'tan geçiyoruz. Eski gümrük günlerim aklıma geldi. Burada çalışmak gerçekten çok mükemmel olurdu sanırım. Az önce gördüğümüz bu bahsettiğim Queen Mary, Amerikan askerlerini İngiltere'ye taşımış zamanında. Churchill'i de taşımış birkaç kere. Hatta içerisinde bir tane restoran varmış. Adı da Churchill restoranıymış. Şu an oraya gitmiyoruz. Biz akvaryuma gidiyoruz ama bu bilgiyi de size vermek istedim. Akvaryuma girişte bu kocaman balinayı görüyoruz. Sonrasında gördüğünüz gibi çok güzel balıklar var. Bir sürü balıklar aynı yerde hep. Tuzlu su balıkları genelde.
Bu tarz değişik deniz canlıları da var. Bu foklardan çok tatlıydı ama hepsi yüzmüyordu. O yüzden çekemedim. Bunlara normalde elleyebiliyoruz vatoz balıklarına. Ama ben dokunmadım bu seferlik. Bu balıklar da çok güzellerdi gördüğünüz gibi. Başka balıklar onların yanına geldiği zaman böyle aşağı kaçıyorlar kumun içine. Bunları ben sadece belgesellerde görmüştüm. İnanılmaz güzeller. Görüyorsunuz böyle gerçekten ışık saçıyor. Çok mükemmel bir şey. Bayağı şaşalı bir deniz anası bu da. Bunlar da yine bu ışık saçan canlılar, tam olarak cinsini şeyini hatırlamıyorum ama gerçekten çok güzeller yani. Gelirseniz buraya muhakkak gidin. Görün kendiniz. İnanılmaz güzel gerçekten. Burada da yine farklı deniz analarını görüyorsunuz. Böyle bir sürüsü aynı yerde. Bunlar da gerçekten gerçek hayatta inanılmaz güzel görünüyorlardı. Bunlar sanırım Japon yengeci gibi bir şey. Hatırlamıyorum tam ismini. Bu balık çok komikti. Bunu gerçekten çekmek istedim. İki tane böyle boynuzu var. Tüm balıklar o kadar güzel, renkleri o kadar canlı ve birlikte o kadar uyum içerisinde yaşıyorlar ki gerçekten çok güzeldi. Bu arada gerçek mercanlar var. Arkada gördüğünüz birçok mercanlar hep gerçek. Orada hatta onların büyümelerini yıl yıl olarak falan resmini çekip koymuşlardı. Gerçek mercanlar yani bu gördüğünüz. Ben daha başka hiçbir yerde görmedim. Bu kurbağa section'ı gerçekten limitli bir şey. Gördüğünüz gibi bunları çektim. Her zaman bu kurbağalar orada olmuyormuş. Geçici olarak getirmişler. Bu balıklar çok komikti. Hepsi böyle dikine yüzüyordu gerçekten. İsmini hatırlamıyorum. Çekmeyi unutmuşum. Bunlar da gece karanlıkta parlayan mercanlar arkadaşlar. İnanılmaz güzel bunlar da. La Michoacana diye bir böyle Meksika usulü dondurma satan bir yere geldik. Bu La Michoacana Plus. Hepsinin isimleri farklı farklı, böyle bir sürü şeyleri var, kopyaları varmış. Dondurmaları burada görüyorsunuz. Bunların hepsi el yapımı. Ben cheesecake'li bir tane aldım böyle çilekli cheesecake'li. İnanılmaz güzeldi. İçinde gerçekten böyle kurabiyesine kadar her şeyini koymuşlar, çileklerini falan böyle. Tatlarını çok beğendim bunların da. Gidip de daha çok farklı farklı da denemek istiyorum gerçekten. İnanılmaz güzeldi.
Bu da eski Long Beach arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz yavaştan. Bu şekilde çekeyim istedim sizin için. Bayağı güzel. Burada mesela büyük binalar falan burada var. Şehir merkezi olduğu için. Bizim evimizin olduğu yeri de çekip göstereceğim size ileride. Orada mesela böyle yüksek binalar hiç yok. Hepsi tek katlı, iki katlı en fazla.
Bu da Long Beach'ten okyanus manzarası arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Burada yangınlar olduğunu göstermek istedim. California'da normalde eskiden olmuyormuş. Eskiden dediğim de 15-20 sene önce. Şimdi bu iklim değişikliği sebebiyle yangınlar olmaya başlamış. O yüzden de bu resimlerini attığım şekilde yangınlar oldu. Hatta biz otelde falan kalıyorduk ya. Ondan sonra tüm herkesi oradan tahliye ettiler. Hatta biz oradan yangınların olduğu yerden ev almayı düşünmüştük. İlk başta tabii yangın olacağını bilmiyorduk. Orada böyle Big Bear falan denen bir yer var. Böyle bir göl var orada. Biz oradan ev almak istemiştik. Ondan sonrasında biz neyse oradan ev almadık. Çünkü sıfır evler yoktu. Hepsi böyle ikinci el falandı yani şey olaraktan. Onun dışında garajı yok birçok evin orada. O yüzden biz öyle bir şey yapmamaya karar verdik. İyi ki de yapmamışız. Orada çok büyük yangınlar var. Hatta böyle Bermuda şeytan üçgeni gibi üçgen olmuş. Onu da göstermeye çalıştım yani. O açıdan sıkıntılı. Neyse ki bizim hani evimizin yakınlarında öyle bir yangın falan yok ama burada sık sık o şekilde yangınlar oluyormuş. Ben de bunu bilmiyordum hani. Yeni öğreniyorum. O yüzden bayağı bir saat ben bunu yolda gelirken gece olduğu için kamerayla tabii ki çekemedim ama çok korkunç bir şekilde bunu gördük. Dedim hani bir bina falan mı yanıyor? Uzaktan böyle çok büyük bir alanın resmen yandığını görüyorsunuz. Bayağı üzücü ve korkutucu yani. Recycle'ın merkezine geldik şimdi. <laughs> Türkçem de giderek yok oluyor gibi hissediyorum ama geri dönüş merkezine geldik. Burada bayağı böyle insanlar var, sırada bekliyorlar. Onları da göstereceğim. Biz de şimdi geri dönüşüm için bir şeyler getirdik. Onları ayırıyoruz şimdi. Metalleri, plastikleri falan. Bizim getirdiklerimiz bu kadar gördüğünüz gibi. Şu tarz şeyleri ayırıyorsunuz böyle ayrı ayrı. Ondan sonra da bunları geri dönüşüm yapmış. Bunları bu şekilde geri dönüştürünce de yaklaşık işte 45-50 dolar falan gibi bir para alacağımızı düşünüyoruz. Bilmiyorum, bakalım ne kadar alacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz burada şimdi metalleri topluyoruz bu şekilde. Burada da pet dışı olanları, pet dediğimizde plastik bir hani oluyor ya, bir üçgen içerisinde numaralar var. Hani zamanında öğrenmiştik okulda falan. Bu 5 olanları falan buna koyuyoruz. 1 olanlar da buna konuyor. Gördüğünüz gibi bu doldu. Biz dolacağını beklemiyorduk. Daha da 4-5 tane açılmamış burada poşetimiz var, görebilirsiniz. Daha da devam edeceğiz. Bakalım kaç lira alacağız buradan? Kaç dolar alacağız? Merakla bekliyoruz. Söyleyeceğim onu da size.
Burada totalde kaç kilo, kaç işte pound tuttuğunu görebilirsiniz. Totalde bize ödenen miktarda 62 dolar gibi bir şey oldu. İşte beklediğimizden fazla.
Amerika'da mezarlıklar nasıl oluyor diye merak ediyorsanız aynen bu şekilde arkadaşlar. Gömülen insanların şeyleri bu şekilde. Bu tarz vazolar var. Çiçek bırakabiliyorsunuz. Haftanın belli bir günü bu çiçekler toplanıyor. Herhangi bir şey ekmenize falan izin verilmiyor. Bu şekilde çok huzurlu bir ortamı var, güzel. İnsanlar geliyor burada, ziyaret ediyorlar. Çiçek bırakıyorlar, dua ediyorlar falan.
Bu şekilde. Eğer gömülmeyecekseniz ama kremasyon yapıldıysa bu şekilde buralara konuluyor. Yerde olanlar, şu şekilde olanlar gömülen insanlar için. Ünlülerin yıldızlarının olduğu meşhur Hollywood Bulvarı'na geldik. İnip de çekmedim, bu şekilde çektim çünkü park edecek alan gerçekten yoktu. Birazdan da kamyonetine Trump giydirmesi yapmış birini göreceksiniz. Bakın geliyor şimdi.
Bak. Burası Beverly Hills. Görüyorsunuz her yer ağaç. Lüks böyle malikaneler falan var. Tabii göremiyoruz.
Meşhur Goodwill'e geldik. Biliyorsunuz ikinci el malzemeler falan satılıyor. İnsanlar bağış yapıyor. Onlar da bunları satıyorlar. Çok güzel şeyler vardı böyle. Burası ama çok küçük bir Goodwill gerçekten.
Instagram'da gezinirken karşıma bir tane böyle şey çıktı arkadaşlar. Tokyo Center diye, bu California'da Japon ürünlerinin satıldığı bir yer varmış. Biz nişanlıyken Japonya'ya gitmiştik tatile. Orada Don Quixote diye bir şey var. Mağazalar zinciri var. Onların ürünleri satılıyormuş. Don Quixote'nin ürünleri falan satılıyor hatta orada diye. Oraya gittik. O videoları koydum sonrasında da. Şey yapmayı unutmuşum. Bunun için intro çekmeyi unutmuşum. O yüzden şimdi sonrasında çekiyorum.
İlk girişte bunları görüyorsunuz. Mochi tarzı şeyler falan var böyle abur cubur. Çok güzel. Aynı Don Quixote'de Japonya'da satılan ürünlerin aynıları var. Zaten Japonca üzerindeki yazılar falan görüyorsunuz. Fiyatlarının yazdığı yerde açıklamaları falan var. O şekilde onlardan bakabiliyoruz işte. Soya sosları falan var. Değişik bir sürü ürünler var. Burası giriş kısmı. Burada da yine dondurulmuş ürünler var. Bu tarz, bu çeşitli dondurulmuş deniz ürünleri gerçekten hiçbir mağazada yok. Hani Walmart'ta olsun, Target'te olsun gerçekten yok. Çok güzel şeyler var. Görüyorsunuz burada yine. Yine dondurulmuş böyle yosunlar falan var. Burada onların özel wagyu etleri var ya, onlardan var arkadaşlar. Böyle pişirmek için hazır. Buraya konulmuş. Çok yüksek kaliteli etler yani. Bunlar da özel Japon içecekleri. Burada gördüğünüz büyük şişelerde mesela yeşil çaylar falan var. Görüyorsunuz yine bunların bir kısmı yeşil çay, bir kısmı kahve. Japon kahvesi asla denemenizi tercih etmem, hiç güzel değil yani. Bunlar değişik yine içecekler. Bunlar da yine özellikle çektim çünkü anime figürleri falan var üzerlerinde. Aynen burada da devam ediyor. Burada çok güzel makyaj malzemeleri falan vardı. Japonya'dakilerin aynısı. Hatta ben bazı şeyleri internetten sipariş etmiştim. Çünkü burada satıldığını bilmiyordum. Böyle bir şeyin olduğundan haberim de yoktu. Görüyorsunuz her şey var. Miktar olarak tabii ki Japonya'ya göre az. Ama çok güzel şeyler var. Bunlar yine meşhur. Bilenler bilir yani. Renk çeşitleri falan biraz azdı. Tabii ki satmışlar ama.
Burada da yine el kremleri, maskeler falan var böyle. SPF'ler falan var. Bunlar görüyorsunuz şampuanlar var. Fiyat olarak bence gayet bunlar uygundu. Bunlar şampuan mesela refill'ları görüyorsunuz, gayet fiyat olarak çok uygun bence. Burada Japon abur cuburları var. Çok muhteşem. Bundan falan aldım mesela. Bu renginden değil de şu koyu renginden aldım. Çok güzel bunlar da, gerçekten çok lezzetli. Bundan zaten daha önce Amazon'dan sipariş vermiştim. Bunlar yine çok güzeller. Bundan yine denedim. İdare eder, fena değil. Önemli olan bu kadar çok çeşitlinin olması. Bunlar da mesela Japon sakeleri gerçekten fiyatlarını görüyorsunuz. Hani 40 dolar, 47 dolar falan. Fiyat olarak yüksek ama mesela birine hediye falan götürecek olsanız burada hani cidden çok güzel.
Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu bir böyle bir vlog gibi yapmak istedim. Daha doğrusu haftalık böyle ne yapıyoruz ne ediyoruz bir çekmek istedim ama yaklaşık 2,5 haftalık bir süreci uzamış oldu. Evimize hala geçemediğimiz için onun için de ayrı tekrardan video çekeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa aşağı bırakabilirsiniz yorumlara. Hepinizi seviyorum. Öpüldünüz. Bay bay.